Arkadaşlar, arkadaşlar Y T Lomon T R'nin
Limon ve güneş mi?
e, troll videosuna ikincisine hoş geldiniz. Önceki video arkadaşlar güzel geçmişti ama arkadaşlar çok sinirim bo- çok sinirim bozdu. Ya bayağı sinirim bozdu arkadaşlar. Buna karşılık e, düşündüm düşündüm ve Bull almaya karar verdim. Şimdi Bull'u onun ağzına edeceğim. Hazır versinler. Yani rahat olsun. Rahat olun arkadaşlar. Bu maçta bu sefer ezeceğiz. Canlı yayını yine bir yere koyarım. Bana yine çok fazla bir şeyler yağdırabilir. Küfür, müfür, mal, aptal. Hazırız.
Bir daha takım arada var ya.
Şimdi Lomon T R benden ulti doldursun. Toksikleyeceğiz arkadaşlar. Toksiklerse kulübüne girdim. Bunun kulübünden de atabilir. Atsın yani. Aa, affetmem fırsatı. İlk toksikliğimizi de yapalım arkadaşlar. Toksikliğimizi de yapalım. Takımdan atıldın diyor. Yes. Birinci başarımıza ulaştık arkadaşlar. Bir de bir. At lan, umurumda değil. Kulüpten de atıldın diyor bakın arkadaşlar. Profilime de baktı canlı yayında. Umurumda değil. Atsın arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorunum yok. Zaten öylesine şeye girmiştim. Kulüpten attı, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar maçta birinci olmaya bakalım. Geçecekti lan utanmasam. Umurumda değil.
Kenji bak beni duyuyorsanız Berat veya Kenji. İkiniz de gidin öldürün o şeyi.
Lan beni öldür, be, öldürün diyor bana. Beni öldürün diyor.
Kenji bak beni duyuyorsanız Berat veya Kenji. İkiniz de gidin öldürün o şeyi.
Uy, tamam. Arkadaşlar çok güzel bir maç olacak. Bu videonun şerefine arkadaşlar sizden beş like istiyorum. Biraz az olmuş olabilir ama. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız? Ne yapacağız? Aha, Adil Kenji. Adil Kenji gel, beni sen ulti doldururum senden. Gazlı öleceğiz onun dışında arkadaşlar yani.
Bunlara dedim.
Mal zaten mal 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 gerizekalı.
Mal diyor bana bir de. Arkadaşlar canlı yayında hepsini koyacağım. Sıkıntı yok.
Mal zaten mal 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 gerizekalı. Otuz sekiz pasif dört. Arkadaş olanlara afiyet. Ay abone olanlara afiyet. Nasıl belirtiyorum?
Oğlum gazda öleceğiz ya. Hayır. Oo, gaz hasar yer kultimizi doldurabiliyor muyuz? Hayır be. Bir şey yapmamız mı lazım? Bir şey yapamayız. Başka bir hesaptan tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Birinci olduk zaten onda da. Neyse arkadaşlar. Başka bir hesaptan tekrar deneyeceğim. Ve arkadaşlar şu an durum kötü yani. O da full ve sadece bir dokuz kişi var. Bir tane de yeri kapattı yani. Sıkıntı arkadaşlar. Neyse. Diğer hesaplardan. Arkadaşlar e, <clears throat> giremedim. Bu bölüm burada bitti. Diğer bölümler için abone olup like atmayı unutmayın.